Duvara sıkışan küçük fare büyük kırmızı kediye korkuyla bakıyordu. Aa! Küçük fare birden duvarın üzerinden atladı ve koşabildiği kadar süratle oradan kaçtı.
Çabuk ol küçük fare, çabuk!
Çok sinirlenen büyük kırmızı kedi duvarın üzerinden atlayıverdi.
Kedilerden nefret ederim.
Seninle tamamen aynı fikirdeyim Somurtkan. Daha geçen gün neredeyse Azman'a öğle yemeği oluyordum.
Aa, bütün kediler Azman gibi hain ve kötü müdür Şirin Baba?
Azman bir kedi. Ne kötü ne de bir hain. Bir kedi kedidir sadece.
İzci Şirin haklı benim küçük şirinlerim. Bir kedi kedidir.
Kedi kedi midir? Ay, inanamıyorum.
Yakala onu aptal kedi, yakala onu. O hırsız farenin benim peynirimi almasına izin verme. Oo. Sen işe yaramayan bir kedisin Azman. Senden nefret ediyorum. Fare yakalayamıyorsun, kuş yakalayamıyorsun, şirin yakalayamıyorsun. Hiçbir işe yaramıyorsun yani. Yemeğimi yiyorsun, yatağımda yatıyorsun, bana pirilerini geçiriyorsun. Bu kadar yeter artık, git buradan. Git artık. Dışarı!
Ama Gargamel kedisine kötü davranıyor Şirin Baba.
Kedinin oradan neden kaçmadığını merak ediyorum.
İster inanın ister inanmayın küçük şirinlerim, onların birbirlerine ihtiyacı var. Efendi ile hayvan arasında özel bir ilişki vardır çünkü.
Ha, söylesene Şirin Baba, ben de bir hayvanın efendisi olabilir miyim?
Bunu sabah konuşuruz Sakar, şimdi artık yatma zamanı benim küçük şirinlerim. Hadi iyi uykular bakayım.
İyi geceler Şirin Baba.
Sabahleyin ilk iş olarak Şirin Baba'ya bir ineğim olabilir mi diye soracağım. <laughs>
Bir inek mi? Eğer senin ineğin olursa ben de tavus kuşu isterim.
Şirin Baba bana güçlü bir ayı alabileceğimi söylemişti.
<laughs> Ben de kendi hayvanımla herkesi şaşırtacağım. <laughs>
Senin hayvanından nefret ediyorum.
Gel pisi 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 pisi. Mama zamanı geldi. Gel pisi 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 pisi. Çok istiyorsan açlıktan öl budala kedi seni.
Ve hepimiz birer hayvanımız olmasını istiyoruz Şirin Baba.
Sakar bir inek istiyor ve ben de bir atım olsun istiyorum Şirin Baba.
Ben de bir tavus kuşu istiyorum.
Ben bir ayı istiyorum.
Ha, ben de bir zürafa istiyorum.
Lütfen Şirin Baba izin ver.
Ha, özür dilerim ama bu hayvanların küçük şirinlerime uygun hayvanlar olduğunu sanmıyorum. Ama ne var ki şirin hayvanlara da bir itirazım yok.
Yaşasın!
Ben derim ki madem hayvanlarımız olacak neden bir hayvan gösterisi yapmıyoruz?
Yaşasın!
Ödülü de olsun, olur mu? Yaşasın! Herkes için ödül. En büyük hayvan için ödül. En küçük için, en komik için, en sevimli için, tabii en akıllı için, en değişik hayvan için ödül. Tabii hepimizin hayvanı olana kadar bir hayvan gösterisi yapamayacağımız çok açık. Böylece ben gözlüklü Şirin şu andan itibaren hayvan araştırmasının resmen başladığını ilan ediyorum.
Biliyor musun Azman, sen adi bir kediden başka bir şey değilsin. Değersiz bir hayvansın sen. Değersiz, aşırı derecede olağansın. Ama bu uzun sürmeyecek. Bu muhteşem tatlıyı yedikten sonra benim kedim artık olağan olmayacak. Hayır, sen müthiş bir şirin avcısı olacaksın. Birkaçını kızartacak, birkaçından turşu kuracak, bazılarını soğuk luplayacağım. Evet, yemeğin hazır yavrucuğum. Afiyet olsun, afiyet olsun. Onu ye ve tadını çıkar, yoksa seni ıslak bir fareye dönüştürürüm budala. Ah, ah, şu hale bak, şu hale bak. Tatlının içine çok çamur koymuş olmalıyım.
Ve eğer yüksek sesle konuşursan orman yaratıkları her zaman sana gelir. Bir dene Şirine. Sana öğrettiklerimi sakın unutma, tamam mı?
Mesela böyle mi izci?
Böylesi çok daha iyi Şirine.
Umarım aynı seninki gibi benim de bir kelebeğim olur.
Eğer sabırlı olursan senin de bir tane olacaktır mutlaka.
Son derece sabırlı olacağım.
Gel bizi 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 bizi, baba zamanı geldi. Senin için özel bir şey hazırladım ben, biliyor musun? Bu, bak gel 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 kaçma, bu tatlın sevgili hayvanım. Çabuk ye, yoksa seni pelteye dönüştürürüm, hadi. Ah, bir inek mi? Oh, lanet olsun. İçine çok fazla süt koymuş olmalıyım.
Ha, selam Şirine. Burada ne yapıyorsun?
Hayvan gösterisi için kelebek yakalamaya çalışıyorum. Sen?
Ha, ben de aynı şeyi yapıyorum.
Denemeye devam et Sakar. Eğer sabırlı olursan bir şey bulursun. Umut ederim benim kelebeğim çabuk gelir. Tam üç saattir sabrediyorum.
Sana ye dedim, ye, ye, ye. Eğer onu yemezsen ben seni yiyeceğim şimdi. Oo, çok fazla yumurta koymuş olmalıyım.
Aa, ne kadar şirin.
Hadi cici böcek, hadi canım sakın uçma. Bizim bugün hayvan gösterimiz var. Uçma, tamam mı?
Karanlık onlara kadar sabret. O zaman onlara göstereceğiz.
Örümceklerden nefret ederim.
Aa, ne şirin hayvanlar. Umarım benim kelebeğim de birazdan gelir. Artık çok yoruldum. Ah, ay, merhaba. <laughs> Ay.
Gıdıklanıyorum.
Ha, çok doğru. Artık vazgeçsem iyi olacak.
Ay, çok sevimlisin. Seni çok sevdim. Sen de beni sevdin mi? Sana Fazi diyeceğim. <laughs> Sen benim hayvanım olmak ister misin?
Tartışmanın faydası yok tatlım. Bunu yiyeceksin, oldu mu? Nihayet benim parlak böceğim. Asla sana karşı koyamayacaklardı yavrucuğum. Asla, asla.
Devam et küçük kaya, neredeyse geldik. Evet, çok doğru bebek Şirin. Ve sonra biz... Ha, şuna bak bebek Şirin, ben hayatımda böyle bir şey görmemiştim. <laughs> Birbirinizi çok sevmiş görünüyorsunuz. Ha? <laughs> Sanırım sen de kendine bir hayvan buldun. Na la na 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 na.
Beklemekten nefret ederim.
Sakar döner dönmez gösteriye başlayabiliriz.
Hava kararır kararmaz canım, senin parıltılarınla onları büyüleyeceğiz.
Na la na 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 na.
Oo!
Herkese merhaba, geciktiğim için özür dilerim ama kendime bir hayvan bulmakta çok zorlandım.
Bu, bu çok güzel.
Kesinlikle öyle. Ve onu beslemek gerekmiyor. Onu fırçalamak gerekmiyor.
Biz kayayı demiyoruz Sakar. Şu işte şu.
O şeker şeyi diyoruz.
Ay ne sevimli.
Şaşılacak şey. Somurtkan, ben kütüphaneye gidiyorum. O tatlı şeyden gözünü ayırma.
Tatlıdan nefret ederim.
Ve şimdi sıra yetenek yarışmasında.
Fazi'yi gördün mü Sakar? Onu hiçbir yerde bulamıyorum. Hem de hiç.
Ha, çok üzüldüm Şirine. Kesinlikle göremiyorum.
Eğer onu birazdan bulmazsam yetenek yarışmasına sokamayacağım.
Pamuklu panason. Hmm, parıltı. Parlamak kesinlikle parlıyor aslında.
Müzisyen ve onun cırcır böceği Horace.
Evet.
Kibirli, Fazi'yi gördün mü?
Yo hayır Şirine, görmedim. Ama eğer görürsem sana kesinlikle söylerim.
Parıltılı sevgili, sayfa otuz beşe bak.
Yaşasın!
İzci Şirin, Fazi'yi gördün mü?
Bunu itiraf etmek ne kadar hoşuma gitmese de çiftçi, bebeğin hayvanı benim ateş böceğimi bile gölgede bıraktı.
Evet, sanırım bütün ödülleri o alacak.
Parıltılı sevgililerin türü bin yıldan uzun bir süre önce yok olmuş. Bu bir parıltılı sevgili değil, bu Gargamel'in bir oyunu.
Aa, Şirin Baba, Fazi'yi hiçbir yerde bulamıyorum. Ne yapacağım?
Şimdi olmaz Şirine, bu köyde çok büyük tehlike var.
<laughs> Nihayet, nihayet. Parla küçük sevgilim, parla, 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 parla küçük sevgili, hadi, hadi parla sana be!
Oyların çoğunluğuyla ve büyük bir zevkle sana Bebek Şirin bu büyük ödülü sunuyorum ve...
Canavar! Canavar! Kaçın! Aman tanrım, bu tamamen benim suçum.
Şaşılacak şey.
Burada neler oldu?
Bilmiyorum izci. Sihirle neler olacağı belli olmaz.
Aa, aa, Fazi'yi nerede bulabilirim? Eğer seni ne kadar sevdiğimi bir bilseydin. Eğer sen... Aa, işte, işte oradasın Fazi. Ne, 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 ne oldu? Fazi.
Doğrusu şakacı, hiçbir şey anlamadım. Önce parlayan sevgili bir parlayan sevgiliydi değil mi? Evet. Evet, daha sonra kocaman bir canavar oldu ve sonra parlayan sevgili küçük cinimini bir canavar oldu. Ve şimdi de Şirin Baba onun aslında Azman olduğunu söylüyor. Ha, ama Azman aslında büyük bir kedi.
Ne, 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 sen mi geldin sevgili hayvanım benim? Evet. Ha, bakalım bu neymiş? Azman, şu haline bak. Ne değersiz yaratıksın böyle sen. Evet, kendin için söyleyecek bir sözün yok mu?